Gökçe operasyonu kötü değil bu arada. Bir dokuz yüz on bire yöneliyorum. Bakalım ne dönüyor.
on sıfır sıfır.
Amirim merhaba.
Merhaba, buyurun.
Amirim şu karşıda akü, kablo, mablo var. Bir de böyle tık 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 kutuların içinden bir ses geliyor ama bomba olabileceğini düşündüm.
Nerede?
Tam şu karşı kutular var ya amirim. E, çöpün yanında, solunda. Akü var, kırmızı yeşil kablo var galiba. Bir de böyle tık tık sa- saat gibi ses geliyor amirim.
Allah Allah.
Evet amirim. Çok da yaklaşmak istemedim. Direkt ihbarda bulundum.
İyi yaptın,
Yönelmek, yönlendirmek.
Tam yerini söylemek ister misin? Tam yeri...
Amirim, e, şu an karşımdaki.
sağdaki kutular mı, soldaki kutular mı?
E, Yangın musluğunun arkasındaki sağdaki kutu, evet.
Sağda.
Çöpün solunda kalıyor.
Hızlıca bir ekip görüşe geçebilir mi? Yöneliyorum.
Gel oğlum gel.
Bir attı mısın?
Bomba olabileceğinden şüpheleniyor. Şu karşıda gördüğün yere, kutuların yanına kablolar bırakılmış, akü varmış, ses geliyormuş.
Bir de böyle tık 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 saat sesi geliyor amirim, zamanlayıcı gibi.
Tamam.
Ben,
Ben çözeceğim bu işi. Bekleyin burada.
Olur Sen de geç.
Kimsenin yaklaşmamasını sağlayın.
İki kişi olun orada en az.
Kapı önünde bir silahlı, iki de rehine mevcut. Asfal var bir tane. Araç Surano, gri Surano.
on sıfır dört.
Ben demiştim, Zafer Müdürüm bomba imha uzmanıdır.
Drone'u çekiyorum.
Allah'ın izniyle açacağız bu olayı.
Amirim dikkat edin.
Bendesin.
İçeriden birisi çıktı koşarak, gördünüz mü? Markete doğru, benzinliğe doğru koşuyor.
Olumsuz.
Yerli olabilir mi? Dikkatli bir şekilde kontrol etmeye çalışın.
Yaklaşıyorum pakete.
on sıfır dört. Sağ usta. Çevre güvenliği için geliyoruz. üç kişiyiz.
Müdürüm çevreye bir kordon çekelim mi?
Olumlu. Tiktaklama sesi var.
on sıfır çekiyoruz.
Bir yeşil bir de kırmızı kablo var.
Allah'tan ben şey yapmıyorum. Defuse'lamıyorum bombayı müdürüm.
Ne fark eder oğlum, rengi göremiyorsun sadece.
Çok iyiydi.
Oğlum lan işte Sıkıntı o değil.
iyiydi. Çok iyiydi.
Yeri önemli ya.
Ha, nasıl şey? Ha.
Edim yirmi dört illegal altı.
Biraz yaklaşsana.
seksen yeşil bir liste.
Yaklaşıyorum.
Yaklaş yaklaş, anlayacaksın niye yaklaşmama gerek. Gel gel.
Seninle gidiyorum.
Oo.
Taarruz alıyorum palto bölge.
Geri çekildim müdürüm.
Geçmek için.
Olumlu bir sıkıntı söz konusu. Hangi kabloyu kesmemiz gerek?
Şimdi kimyasal bir mekaniği mi var yoksa fiziki bir mekanik mi var?
Bacım ben sana bombanın nesini kodlayayım. Yeşil kablo var, kırmızı kablo var, akü var.
O zaman yeşil. Yeşildir herhalde.
Neye dayanarak
Bilmiyorum.
Ya? Neye dayanarak yeşil?
Maskeli biri çıktı. Arka tarafa geçiş sağladı. Bilginize dışarıda şu an kendisi.
Neye dayanarak yeşil?
Yani işte bilsem kimyevi mi mekanik mi ona göre belki yönlendirebilirim ama.
Bacım akü var, yeşil kablo var, kırmızı kablo var. Akünün biri bir ucuna biri bir ucuna bağlı.
Çok basit düzenekmiş müdürüm o ya.
Bo Arkasında yıldız var mı müdürüm?
Yıldız bombanın altında yok. Tıklama geliyor.
Herhangi bir sayı var mı peki?
Neyi var mı?
Haricinde. Bir sayı, bir şey, bir numara.
Kutuda elli beş yazıyor.
Müdürüm bildiğim kadarıyla bombada akü olmaz. Akünün elektriğini keserseniz bence olay çözülür gibi.
Tetik mekanizması devreye girsin, havaya uçsun. Tabii.
Bombada akü olmaz ki başpolisim, ben mi yanlış biliyorum?
Enerji veren bir sistem olur ya. Şifreye girebildiğiniz herhangi bir yer var mı? Cep telefonu vesaire.
Made in China yazıyor kutuda. sekiz K renk, yetmiş iki parça. Bu, bu ne kutusu ya?
yetmiş iki parça mı?
Öyle, kutuda öyle yazıyor.
Müdürüm o Çin malı power bank falan olmasın ya.
Olabilir ha bu arada.
Oğlum ben belki burada patlayacağım, öleceğim. Götümü yılan kapı. Sen hala mizahındasın ha. Şu bir halimi bir fotoğraf atar mısın oradan? Allah için. Şu L S P D şeyine.
O, o, olumlu atıyorum müdürüm.
Hala taşlarında.
Edim yirmi dört on seksen yirmi dört.
Sen oradan gülüyorsun. Şuna bir yanaşsana Gökçe.
Yanaşıyorum.
Hızlı koş, geri kaç.
Wow.
beş yüz on bir çok kısa kod yedi.
Anladın mı?
Olumlu.
Ben de ilk yaklaşırken iki dakikaya halledeceğim çıkacağım diye geldim. Öyle değil işte durum ama. İki kabloyu da söküyorum.
Müdürüm aynı anda yapın.
Yani sıkıntı olabilir bu.
O da dert evet ya.
Michael, olası patlama için E M S ile iletişime hazır ol.
on sıfır.
Edim yirmi dört. Kaçatı kartı beş doksan dört on seksen.
Nasıl Keşke öyle bir şeyim olsa.
Müdürüm herhangi bir sayaç var mı yoksa uzaktan kumandalı falan bomba?
Olumsuz sayaç yok. Akü var, kırmızı kablo var, yeşil kablo var. Bu kadar.
Sonra sistem olması lazım.
Patlamaz ki onlar bizim sunucuda.
Sayaç yoksa kendi kendine patlayacağını sanmıyorum. Birisi patlatabilir diye düşünüyorum. Jammer sistemimiz varsa işe yarayabilir diye düşünüyorum.
Her yerim jammer.
Burada drone'da birim var değil mi?
Olumlu.
Söküyorum yeşili.
Anlaşıldı.
Hadi bismillah. Akü, akü çıktı.
Nasıl?
Akü akü müymüş?
Allah!
Aküyü söktüm. yedi yüz otuz beş elli altı sıfır sekiz girdim.
Tam da onu diyecektik. Bildiğimiz bir şifre var diye.
Varsınız diye söyleyemedim müdürüm ben onu ya.
Kablolar duruyor. Aküyü söktüm, sustu.
Bomb has been defused. Counter terrorist on altmış altı.
Counter teröristler kazandı.
Sıfır dört.
Ondaki.
Söküldü. Oh.
Derde girdim ya.
Uh. Neyse ki patlatmadık. Elinize sağlık müdürüm.
Patlatmadık, patlatmadık. Şunları alın. Delil olay kaydı açın buna bir.
Michael sen topla, ben de kordonu toplayayım.
Burada al malzemeleri al. Oh.
Müdürüm hatta mısınız?
Olumlu hattayım.
Orası çözüldüyse bir de paletomuz var. Saymak ister misiniz?
Çözüldü çözüldü. Saymam dahil et beni.
Oh be.
Yani bomba mı değil mi emin değiliz.
İmha edildi.
Hala. Bir tik taklama sesi vardı. Bir saat mekanizması görmedim üstünde.
Hı hı.
Basit bir düzenek gibi görünüyor ama
Amirim bilmiyorum, ben soda şişesi atmaya indim çöpe. Bir baktım tik tak sesler geliyor. Arabadan geliyor sandım. Baya baya kutuların içinden de direkt ihbar atma kararı aldım ya.
ben bulacağım böyle olay patlar. Aa, havai fişeği kullanabilirdim ya.
Elinize sağlık.
Ya. Vallahi sağ olun. İhbar içine sağ olun. Abi, fark etmeseniz ayvayı yemiştik.
Ne demek amirim? Ya elinize sağlık. Amirim evet ya, çok şans işte. Soda şişelerini atmaya indim çöpe. Bir tik tak tik tak bir şeyler geliyor. Dedim direkt ihbar atayım, elinize sağlık.
Sağ olun, sağ olun.
Var mı amirim benlik bir şey, ifade falan vermem gerekiyor mu yoksa gideyim mi?
Size bir I B A N alabilir miyim ya? Çok kişinin hayatını kurtardınız. Bunun bir karşılığı olmalı.
Ne demek amirim?
Olsun, olsun. Canınıza tehlikeye attınız. Bir I B A N alabilir miyim?
Madalya falan
Amirim estağfurullah, ben görevimi yaptım ya.
Yok, yok. Olmaz, öyle olmaz.
Peki amirim, çok ısrar ettiniz.
size bir plaket de yaptırırız biz ilerleyen zamanlarda.
beş
Söyleyin buyurun.
beş yüz yetmiş bir dokuz yüz altmış altı seksen bir otuz dört.
Sağ olun. Sağ olun.
Ne demek amirim, teşekkür ederim tekrardan.
yedi yüz kırk bir kod yedi tamam.
Benlik bir şey yoksa ben gideyim amirim.
Yok, yok. Sağ olun.
Görüşmek üzere, elinize sağlık tekrardan.
Ortalık güvenli gibi. İyi günler. İyi günler.
İyi günler, görüşürüz.
Oh, şunu da çıkaralım.
Görüyorsanız.
Müdürüm.
Kaldır.
Olumlu kaldır. Ee, Barış, Paleto departmanına gidip
Efendim?
Olay olarak ya olay kaydı girmemi istediniz değil mi?
kendine hemen bir drone alır mısın?
Yanlış anlamadım ben.
E tabii canım, bu bir olay son nihayetinde.
E, terörizm mi? Yani bomba ihbarından ne sahte ya da yanlış ihbarı mı nedir? Nasıl bir şey yapılır?
Yo yani
Ya bir olay seçmem gerekiyor ya olay kaydını kaydetmek için.
diğer.
Ne? Ha, diğer.
Evet diğer.
Tamamdır.
Açıklamaya bomba yazarsın.
Yazdım. Kaydettim.
Tamam.
Tamamdır.
Bir de bir maskemiz var. O da artık.
Maskenin üzerinde bir parmak izi delil incelemesi yaptırırız onu laboratuvarda.
Bir A T M'ye rica etsem gitme şansınız.
<laughs> Bir yemekçi bir de. Gidelim.
Evet, bir de bir yemekçiye uğrayıverelim.
Buna bir script yapalım abi. Güzelmiş. Yo zor script değil ya. Mini game koyacaksın. Mini game'i başaramazlarsa patlayacak amına koyayım. Dünyanın en kolay şeyi. Evet çok da güzel rol çıkardı herif. Helal lan.
Ne olsunlar? Abone ol, abone. Ana bas, abone ol. Like at. Haydi.